Teknoloji Oku'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hem yeni nesil hem de eski nesil konsolları için çıkan NBA 2K22'yi inceleyeceğiz. Tabii öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Biliyorsunuz artık gerek EA Sports olsun gerek 2K Sports olsun yeni nesil konsollara ayrı bir parantez açıyorlar. Yani bu konsollar için geliştirdikleri oyunlar eski nesil ve bilgisayar için geliştirdikleri oyunlardan bir hayli farklı oluyor ki biz bu farkı NBA 2K22'de de deneyimleme şansına eriştik. Bizde hali hazırda hem PlayStation 5 hem de PlayStation 4 var. Yani konsol tarafında bir sıkıntımız yok. Fakat bize oyunun PlayStation 4 kodu geldi. Dolayısıyla biz de incelememizi PlayStation 4 üzerinde gerçekleştirdik. Öncelikle şunu söyleyebilirim sizlere. Eğer canınız basketbol oyunu oynamak istiyorsa zaten tek seçeneğiniz NBA 2K22 diyebiliriz. Çünkü biliyorsunuz bu alanda NBA Live ve 2K serileri vardı. EA Sports NBA Live'ı zaten sonlandırdı. Yani yeni bir NBA Live oyunu artık çıkmıyor. Dolayısıyla artık tek seçeneğin bu alanda 2K serisi olduğunu söyleyebiliriz. Eskiden, yani şundan bir 4-5 sene önce 2K serisinden böyle biz çok övgüyle bahsederdik. Hatırlıyorum yani o oyunlar belki o zamanlar PlayStation 4'ün gücünü yeni yeni keşfediyordu yapımcılar. Bunun da etkisi olabilir. Fakat şu anda baktığımızda hani neredeyse 4-5 senedir oyunda değişen çok bir şey yok arkadaşlar. Yani NBA 2K20 ile 2K21 ile 2K22 arasında ne fark var dersek sadece mod farkları var diyebiliriz. Bunun yanı sıra grafiklerde ben öyle çok aman aman değişen bir şey göremedim açıkçası. Yine animasyon kısmına da baktığımızda öyle çok büyük bir değişiklik olmadığını söyleyebilirim sizlere. Şimdi modlara gelecek olursak burada yine klasik modlarla karşılaşıyoruz. Sokak basketbolundan tutun da salon müsabakasına kadar pek çok modumuz mevcut. Dilerseniz online modda, yani My Team'e girerek kendi basketbol kadronuzu oluşturarak burada diğer online oyuncularla mücadele edebiliyorsunuz. Ya da My Career modunda gayet farklı bir deneyim yaşayabiliyorsunuz. Bunları birazdan değineceğim arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyebilirim. Takım tarafı gayet zengin. Yani böyle geniş bir yelpazeye sahibiz. Güncel takımların yanı sıra böyle efsaneleşen kadrolar falan da mevcut. Eski oyunculara da yer verilmiş. Zaten geçtiğimiz yıllarda da 2K bunu yapıyordu. Yani böyle efsane oyunculara vesaire yer veriyordu. Dolayısıyla yine NBA 2K22'de de buna yer verilmiş arkadaşlar. Oynanış tarafında öyle aman aman bir değişiklik göremedim ben. Yani oyuncunun üzerinde basket olduğu zaman çıkan yeşil bir bar var. Bu bar yoktu mesela önceki seride. Fakat bu oyunda eklenmiş. Onun dışında animasyon, aksiyon hareketlerinde az önce de belirttiğim gibi önemli bir değişim yok. Etkileşimde önemli bir değişim yok. Zaman zaman kasma olabiliyor. Dediğim gibi biz PlayStation 4'te deneyimledik oyunu. Sanki bazı kamera geçişlerinde böyle kasılmalar gerçekleşiyordu. Yani bu dediğim her zaman gerçekleşmiyor. Fakat Bazı atışlardan sonra kamera böyle bir donuyor arkadaşlar. Donarak geçiş yapıyor. Dolayısıyla bu da oyun zevkini biraz baltalıyor. Bunu sizlere söyleyebilirim. Onun haricinde benim My Career modu gerçekten hoşuma gitti. Burada önemli bir güncellemeye gidilmiş, bir YouTuber'ın kariyerini bizlere oynama fırsatı veriyorlar. Karakterimiz burada YouTube üzerinden yayın yapan bir YouTuber. Yani basketbol oynuyor. Bu attığı basketleri çekiyor falan. Daha sonra bunu keşfediyorlar. Kolej takımına giriyoruz oradan. Kolej takımından daha sonra ilerliyoruz. Burada önemli bir not var arkadaşlar. Eğer oyunun PlayStation 5 ya da Xbox seri sürümünü satın alırsanız daha farklı opsiyonlarla karşılaşabiliyorsunuz. Örneğin biz mesela burada tek bir takımla görüşme yapıp hemen kabul ediyoruz. Fakat diğer versiyonda, yani yeni nesil versiyonlarda 3 farklı takımla görüşme yapabiliyorsunuz ve görüşme yaptıktan sonra hangisini kabul edeceğiniz de size bırakılmış bir durum. Dolayısıyla bu tarz bir değişikliğin söz konusu olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca My Career modunda gündelik yaşamda böyle VC puanları kazanabiliyoruz. Bir geminin içerisindeyiz. Bu gemide işte sağa sola giderek verilen görevleri yaparak vesaire puanlar kazanabiliyoruz. Örneğin yeni nesil konsolda da gemi yerine bir şehir yapılmış. Bu şehir içerisinde dolaşıyorsunuz. Yani çok daha büyük bir alan söz konusu. Burada 2K muhtemelen eski nesille, yani PlayStation 4 olsun, Xbox One olsun ve PC olsun çok fazla böyle önem vermemiş gibi duruyor. Ama öbür tarafta baktığımızda PlayStation 5 ve Xbox seri sürümünün bir tık daha iyi olduğunu söyleyebiliriz sizlere. Tabii onu da deneyimlemek lazım. Biz sadece şimdi gameplay videolarından vesaire gördüklerimizi size aktarıyoruz. Onun haricinde dediğim gibi hani PlayStation 4 ve Xbox One sürümünde çok fazla değişen bir şey yok arkadaşlar. Dolayısıyla hani bu oyun için kalkıp da 500-600 lira vermeye değer mi? Yoksa ne bileyim indirimden daha eski bir sürümünü almak daha mı mantıklı? Bu kararı size bırakıyorum ben. Burada değinmek istediğim son konu ise My Team modu. Biliyorsunuz My Team tarzı modlar zaten son dönemde gayet popüler oldu. Bu aslında FIFA'daki Ultimate Team'e benziyor. Biliyorsunuz Konami de bu sene yine eFootball 2022'yi çıkardı. Onda da muhtemelen yine bu tarz bir yaklaşım olacak. Burada arkadaşlar My Team moduna girdiğinizde size bir sürü hediye kart veriyor. Onları açıyorsunuz, açıyorsunuz, açıyorsunuz. Bayağı bir açıyorsunuz yani. Daha sonra bu kartları açtıktan sonra işte çıkan kartlarla takımınızı oluşturuyorsunuz. Formalarınızı alıyorsunuz vesaire. Tabi burada önemli bir durum var. VC puan diye bir şey var. VC puanı. Biliyorsunuz bu arkadaşlar gerçek parayla sizin VC puanı almanızı ve daha sonra bu aldığınız puanlarla da karakterinizi geliştirmenizi sağlıyor. Dolayısıyla ben oyuna arkadaşlarımdan 3 ay sonra bile başladım deseniz ne yapabilirsiniz? Parayı basıp onlardan çok daha üstün bir konuma geçebilirsiniz. Bu da ister istemez oyunun oynanabilirliğini biraz baltalıyor. Yani örneğin sadece forma, ne bileyim basketbol topu vesaire satın alsanız bu VC puanlarıyla çok fazla değişen bir şey olmayacaktı. Ama karakter özelleştirmelerine falan girince iş ya da ne bileyim üstün bir basketbolcuyu alıp takıma katmaya girince olay çok farklı bir noktaya gidiyor. Bu VC puanları direkt olarak oyunculara oynanış üstünlüğü kazandırmış oluyor. Bu da bizlerin çok hoşuna giden bir durum değil.
Genel itibariyle değerlendirecek olursak ben şahsi fikrim, atıyorum NBA 2K21 varken elimde bu oyunu almazdım arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi değişen çok fazla aman aman bir şey yok. NBA 2K20 varken alır mıydım? Bu da önemli bir soru işareti bence. Dolayısıyla çok böyle basketbol oyunu tutkunu değilseniz, ya arada bir açıp oynuyorum diyorsanız NBA 2K20 ya da 21'de alabilirsiniz çok daha uygun fiyatlara. Çünkü dediğim gibi şu anda bunun fiyatı 600 liralarda, 500 liralarda bir yerde. Şunu da yapabilirsiniz. Biliyorsunuz PlayStation'da indirim dönemleri oluyor. İndirim dönemlerini bekleyip indirim dönemlerinden de alabilirsiniz. Ama PlayStation 5 ya da Xbox Series için alıyorum diyorsanız o zaman farklı bir deneyimin sizleri beklediğini söyleyebiliriz. Önümüzdeki süreçte farklı oyunların incelemesiyle karşınızda olmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bizleri sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın diyoruz sizlere. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.